Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle dördüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş KOZA Yayınları dördüncü sınıf Türkçe kitabı Sevgi Çelengi Metni Etkinlik Cevapları sayfa doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört. dördüncü sınıf Türkçe kitabı Sevgi Çelengi Metni Etkinlik Cevapları. Soru: En sevdiğiniz kişiler kimlerdir? Bu kişileri neden seviyorsunuz? Kısa cevap. En sevdiğim kişiler annem, babam, anneannem, kardeşim, arkadaşlarım ve öğretmenlerimdir. Bu kişiler beni sevdikleri ve bana değer verdikleri için onları seviyorum. Uzun cevap. En sevdiğim kişiler annem, babam, anneannem, dedelerim, babaannem, yakın arkadaşlarım ve öğretmenimdir. Bu kişiler beni karşılıksız ve ben olduğum için sever. Bana asla bir zarar gelmesini istemezler. Ailem hastalandığım zaman iyileşmem için bana yardımcı oluyor ve benim için ellerinden gelen her şeyi yapar. İyi bir geleceğim olması için çabalar, mutlu olmamı önemser. Öğretmenim bana yeni bilgiler öğreterek birçok konuda destek olur. Bu yüzden onları çok seviyorum. dördüncü sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan iki cevapları. birinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki bilmecelerin cevaplarını şiirde geçen kelimelerden yararlanarak bulunuz. Bu kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi bilmecelerin yanlardaki noktalı yerlere yazınız. Tahminlerinizin doğruluğunu kontrol etmek için sözlükteki anlamlarıyla karşılaştırınız. Kutu kutu odalar, içinde ne güzel, oyuncaklar, kitaplar. Oyun oynar, şarkı söylerler, öğretmenler, çocuklar. Cevap derslik. Başlatır o heceden, çıkarır hep yüceden. Çok oğlu kızı var, ne tatlı tatlı sözü var. Cevap öğretmen. Uçar dağ gezer, uçar bar gezer. Uçar iliksiz, uçar kemiksiz. Cevap kelebek. İçinde kalırsa küçülür, paylaştıkça büyür. Cevap sevgi. dördüncü sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan üç cevapları. İkinci etkinlik. Soru. Şiirin içeriğiyle ilgili üç soru yazınız. Soruları arkadaşlarınıza yöneltiniz. Onların verdikleri doğru cevapları aşağıdaki yazma alanına yazınız. Soru. Şiir kime hitap etmektedir? Cevap. Öğretmene hitap etmektedir. İkinci soru. Şair neyi öğrendikten sonra çiçek gibi açılıyor? İkinci cevap. Şair alfabeyi öğrendikten sonra çiçek gibi açıyor. Üçüncü soru. Şair öğretmenine teşekkür için ne yaptıklarını söylüyor. Üçüncü cevap. Sevgisine çelenk gibi kalplerinde taşıdıklarını söylüyor. Üçüncü etkinlik. Soru. Şiirin ana duygusu nedir? Bu ana duyguyu en iyi yansıtan resmi işaretleyiniz ve resmi seçme nedeninizi açıklayınız. Cevap. Üçüncü etkinlik. Şiirin ana duygusu nedir? Bu ana duyguyu en iyi yansıtan resmi işaretleyiniz. Bu resmi seçme nedeninizi söyleyiniz. Resimde öğretmen öğrencilerine ders veriyor.
dördüncü sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan dört cevapları. dördüncü etkinlik. Soru. Sınıfta getirdiğiniz fotoğrafları aşağıdaki bölümlere yapıştırınız. Bu kişiler hakkında neler düşündüğünüzü, onlara nasıl davrandığınızı ve sevginizi nasıl davranışlarınıza gösterdiğinizi fotoğrafların yanlarındaki yazma alanlarına yazınız. Cevap. Bu etkinliği getirdiğiniz fotoğraflara göre doldurarak cevaplamanız gerekmektedir. beşinci etkinlik. Soru. Hayvanlar konuşmamalarına rağmen sevgilerini beden dilleriyle ifade edebiliyorlar. Sevdiklerinize karşı hislerinizi gösterirken beden dilinden faydalanabiliyor musunuz? Beden dilini anlatmak istediğiniz duygu katkısı nelerdir? Konu hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Konuşmanız esnasında öğretmeninizin rehberliğinde tahtaya çıkarak canlandırma yapabilirsiniz. Kısa cevap. Sevdiklerime karşı hislerimi gösterirken onlara sarılarak, öperek ve mimiklerimle beden dilimden faydalanıyorum. Beden dilini anlatmak istediğim duyguyla katkısı, duygularımızı desteklemesi ve konuşmazsak da göstermesidir. Uzun cevap. Sevdiklerime karşı hislerimi gösterirken onlara dokunarak, başımı omuzlarına yaslayarak, sarılarak, ellerini tutarak veya beden ve yüz ifadelerinden faydalanıyorum. Beden dili duygularımızı tasdik etmek ve doğruluğunu göstermek açısından çok önemlidir. Mutlu olduğunuzu söylediğiniz halde gülmemeniz veya gülerken üzgün olduğunuzu ifade etmeniz inandırıcı değildir. Tıpkı bunun gibi sevgi dolu bakışlar, sarılma gibi ifadeler duygularımızı ifade etmekte bizlere büyük bir destek ve yardımcıdır. Duygularımızı destekler ve kuvvetlendirir. dördüncü sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan beş cevapları. altıncı etkinlik. Soru. Annenize ve babanıza ya da başka bir büyüğünüze duyduğunuz sevgiyi anlatan bir şiir yazınız. Kısa cevap. Canım annem, benim canımla büyüten, doğunca sarmalayıp seven, uykusuz geceler geçirirken beni her şeyden çok seven, odur benim canım annem. Uzun cevap. Babam, güveniyle kuvvet veren, örnek aldığım en güzel insan, bana destek veren, arka çıkan, odur benim yiğit babam. Gücümde tükendiğimde, acaba deyip mutsuzluğa düştüğümde, ne yaparım dediğimde destek veren aslan babam, omuzunda taşıyan güçlü babam, bizim için çalışan, çabalayıp uğraşan, mutluluğumuz için fedakar canım babam. Soru. Aşağıya yazdığınız şiirinize içeriğine uygun bir resim yapınız. Cevap. Sonraki derse hazırlık. Soru. Aile büyüklerinizden birinin pişmanlık yaşadığı bir anısını defterinize yazınız. Kısa cevap. Annem alışveriş yaparken alışveriş fişini her zaman alır. Bir gün dikkat etmeyerek alışveriş fişini almamıştı ki almış olduğu bazı ürünlerin bozuk çıktığını fark etti. Onları fiş olmadığını değiştiremeyince büyük bir pişmanlık yaşadı ve parası ziyan olmuştu.
Uzun cevap. Ablam ayağına hafif dar gelen beğenmiş olduğu ayakkabıyı alma konusunda ısrar etti. Annem ve babam bir iki ay sonra ayağına olmayacağına, belki de şu anda bile ayağını sokarak kendisine zarar vereceğini söyleseler de alma konusunda ısrarcı oldu. Sonunda bu da onun tekine bakarak, bakılarak ayakkabı aldılar. Ancak ablam ayakkabıyı ilk giydiği andan itibaren ayağına zarar verdiğini fark etti. Ayakkabının darlığı sebebiyle ayak parmakları su toplamış, ağrı yaşamıştı. Pişman olmuştu. Verdiği para da boşa gittiği için üzülmüştü. Bir dahaki sefer anne babasını dinleyeceğine söz verdi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.